Ya of ya, Minecraft Premium alamayacak param yok. Abi neyse dur. Abimin gizlice kartını, kredi kartını alayım. <laughs> Ya ben ne çılgın çocuğum ya.
Heh, ne oluyor lan? Kim geçti oradan? Neyse boş ver ya. Hayal gördüm herhalde.
<laughs> Ay ay. Aa, kredi kartı. <laughs> Oha, oo, tamam. Evet. Tamam. Ah, geldi Minecraft Premium'um. Ama daha yetmez. Low. Oo, şöyle Minecraft'ta bağış yapalım. Roblox'a bağış yapalım. Silah oyununa bağış yapalım. Oh! Biraz markete girelim. Oha, bu ne? Bunu al. Oo, bu kadar yeterli. Şimdi görmesin abim ya. <laughs> Ya çok iyi harcama yaptım. Bir tuvalete gideyim ya.
Lay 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 lay. Aa, mesaj geldi, bir dakika bakayım ben. Kartınızdan Minecraft Premium artı 150 harcama ile 300 bin TL.
Oh, çok iyi sıçmışam ya. Şöyle oturayım biraz bilgisayara bakayım. Ya. Abi nasılsın? İyi misin? Günün nasıl geçiyor? Gelme!